Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yoru oynuyoruz. Spike hücumdayız. Ve yanımızda arkadaşlarımız var. Şimdi biz bir gidelim B tutalım.
Düşman görüldü.
Bir dakika.
Düşman görüldü.
Şimdi biz burada şöyle bıraksak.
Görüşürüz. Yes be.
Sonra gitsek.
Spike yerleştirildi.
Yem çıktı.
Aa!
Dedim ben.
Öldük lan.
Yakıştıramadım.
Adam arkaladı bizi.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse anla ki anla ki. Oğlum ışınlanmayı bırakmıştım, adam arkasına geçmiş ya.
Jetleri naz yapıyor.
Onu gördükleri zaman kötü oluyor.
Ya oğlum bir karşıdaki yoruya bak, bir de sana bak.
Peki.
Hadi bakalım.
Üzdün ha.
Şaşırt bizi, şaşırt. Yoru.
Kıyameti koparacağız.
Yem çıktı.
Çekilin yolumdan.
Yem çıktı.
Bekle gel. Aniydik namusuma.
Bu adam ikinci yer kalıyor ama beni böyle olmuyor ki.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
İndi. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Sendeyiz İrem, hadi.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Havada öldürdü lan.
Hmm.
<laughs>
Ultim hazır.
Işınlanırım ışınlanır alırım.
Bomba dostum yolda.
O bacım üstüne gittim, E ile gittim. Oynamayı bilmiyor ya.
İkidir şey Reyna ölüyorum. Arkalıyor adam.
Teşekkür ederim. İşe yarayacağını mı sandınız?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Taraf değiştirmeden önce son tur beyler.
Bizi alt edemediler.
Altımızda kalacaklar.
Oh. Aa bu bende de var. Aynen. Yoru yaşlarından şey oluyor.
En azından sıkıntıdan ölmedik.
Burası. Yem çıktı.
Bakın şimdi.
Yiyecekler mi acaba?
Hop yukarı.
B'ye girecekler.
Zıplayalım.
Ay short var.
Söndü. Eğlenmeye hazır mıyız? Düşman görüldü.
Yem çıktı. Geç. Yük yok.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika. Oğlum bizimkiler eritti lan.
Tertemiz.
Helal.
Erittiniz beyler, ben hiçbir şey yapamıyorum. Aa.
Kanka sen bir şey yapamazsın çünkü burada play böyle ben var.
Taraf değiştiriliyor.
Neyi, neyi var neyi var?
Bir şey yok, bir şey yok.
Karakteri zaten arkadaşlar artık hepiniz az çok biliyorsunuzdur.
Yem çıktı.
Tamam güzel.
Çekil. Döneceğim. Yem çıktı.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Neredesin reis? Reis. Gel aslanım. Gel aslanım.
Tertemiz.
Yat ulan aşağı hadi bakayım. Gel aslanım buraya dedim, geldi.
Öyle.
Kör oldum.
Son sayı.
Bitirelim şu.
Vay maşallah.
Hadi.
Dur bakalım tekrar aynı taktiği yapalım bakalım yiyecekler mi?
Yem çıktı.
Bak bak rakip yönü de buraya şey yaptı. Pardon lan ne yönesi? Rakip yoru da buraya e, C attı.
İyi uykular. Ultim hazır.
Açılın açılın açılın.
Düşman görüldü.
Gidiyorum.
Rengarenk.
Ne yapıyorsun Allah'ın
Ah be ulan.
Deli.
malı?
<laughs>
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Arkanızda.
Mıhladı.
Helal.
Hamamdan gelecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hamam hamam kanki.
Bela attırım ona.
Please.
Tim hazır.
Helal. G G.
Saldıranlar kazandı.
Eğlenmeye hazır mıyız? İşte böyle. Helal olsun size be.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.